Hayatımda ilk kez biri bana Kendine çok dikkat et dedi Anlamış onun kalbine taşıdığımı herhalde Rastgele Yürürken aklıma geleyim Sızlasın için. Zaman sen olmayınca geçmiyor Sen olunca da Yetmiyor Üşüyorsan söyle seni bir kat daha seveyim. Bak, papatya mevsimi geldi. Mevsimlerden papatyayı severim. Sonra seni, sonra yine seni. Ve hep seni. Kim istemez mutlu olmayı? Ama mutsuzluğa da var mısın? Çıkken bir kez daha bir kez daha çıkken beni bozguna uğradı. Ben güzel değil miyim? Neden kuş koymuyorlar yoluma? Ben sana kızsam kendime küserim. En çok sesini aradım. Gözlerin ise asılı bıraktığın yerdeydi. Gözlerini sildi zaman. Dedim ya, Eylüldü Savruluşu bundan da kimsesizliğimizin. Sonra dalgalar geldi diye. Sonra bir mavili kaldı her yerimizin. Nasıl hatırlıyorsan dünyayı öyle. Kötülüklerin büsbütün egemen olduğu namussuz bir çağ bu. Biliyorsun, hasret kalmışız yüreği güzel insanlara. Ve bazen sadece yorgun oluyor insan. Ne küs, ne yalnız, ne de aşık. Ama sen yine de gitme. Gidersen peşinden gelmem. Ama kalırsan bu masanın sonunu birlikte öğreniriz. Meğer ne çok canı yanarmış insanın. Baktığı yerde göremeyince görmek istediğini. Bir gün aklına gelecek olursun. Bana şiir ısmarla. Eylül'ü konuşalım.